Evet arkadaşlar, son saniye topu kurtardık. Zar zor. Zar zor abi, ben o golü nasıl attım lan? Maç tekrar olursa göstereceğim. Zar zor savunma yaparak kazandık maçı ve on yedi. İşte bu. seksen kredi değmez ama olsun. Bu arada dükkanda şöyle bir teklif var. Abi çok almak istiyorum ama alamıyorum. Çok güzel teklif ya. İşte bu. Evet, bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Herkesin geleceği şeyde kapısında iki gün daha girmezse T C Umut atılacak maalesef. Maalesef. Severdik ama girmiyorsun kardeş. Giren giren atılmaz aga. Girin şu oyuna ya. Bırakmayın şu oyunu. Evet. Şimdi Maisy'yi bir on beş yapmaya çalışacağız ama bu videonun konusu on yedi bin kupa olduğu için görüşürüz. Ömer de bu arada on sekiz oldu herhalde, bakalım. Aynen, Ömer on sekiz bin kupa olmuş. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.